Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konu AOC'un oyuncu klavyesi. Klavyemizin modeli GK500 Red Switch, outemu switch'ler var üzerinde. RGB, bütün renklerin ayrı ayrı rengini ayarlayabiliyorsunuz. Her renginde 16 milyona yakın renk kapasitesi var. Şöyle bir bahsetmek gerekirse klavyeden, ben bu klavyeyi neden aldım? Bende bir Blue Switch klavye vardı, Rampage'in daha giriş seviyesiydi. Bir Red Switch denemek istedim. Daha üst segment, daha güzel ışıkları olan, bir de yazılım desteği olan bir klavye istedim. O yüzden indirimlerde bulduğum bu klavyeyi satın aldım. İtopya üzerinden indirimlerde 650 TL'ye satın aldım. Şöyle bir klavyenin etrafına bakalım, tipine bakalım. Sonra bir kutu açılışını yapalım. Sonrasında zaten ilerleyen zamanlarda bir Blue Switch ile karşılaştırırız. Bir uygulamasına bakarız, ondan sonra videoyu bitiririz. Şimdi ön kısmı komple bu şekilde. Şu ilk önce klavyenin buradaki fotoğrafını göstereyim. Burada gördüğünüz gibi yumuşak G ve Ü yabancı. Bu üstündekine bakmayın. Türkçe Q klavye. Konuşamadım. Türkçe olduğu söyleniyor. İşte Red Switch'imiz var. RGB olduğunu söylüyor. Klavyemiz, klavye modeli. Bu kısımdan bakınca klavyenin alt kısmını görüyorsunuz. Etrafına tipini, hani fotoğraflarını koymuşlar. Bu kısım sol kısmı, bu kısım da sağ kısmı. Hemen şuraya bir bakalım. Burada da 2 yıllık garantisi olduğunu söylüyor. Şurada bir boyutlarımız falan var. İşte 43 433 santim uzunluğu, 191 santim genişliği, 36 santimde bir kalınlığı olduğu söyleniyor. 1050 gram, hani bir kilo falan klavye olarak da gözüküyor. Kablomuz da 1.8 metreymiş. Örgü kablomuz var içerisinde. İçerindekiler var. İşte klavyemiz, hızlı kurulum ne denir? Anlatımı diyeyim. Şu an adı aklıma gelmedi. İçerisinde W, A, S, D'ye silver, böyle gümüş renginde keycap'ler çıkıyor. Bir de üzerinden bu tuşları sökebilmeniz için bir aparat çıkıyor. Kutu içerisinde zaten bunlar var. Burada da işte ne gerekli olduğu falan yazıyor. Windows 7 ve üstü macOS'larda kullanabilirsiniz. USB, altın uçlu USB ile geliyor. 160 MB ve daha üstü bir hafıza alanı istiyor. İnternet bağlantısı istiyor. Bu internet bağlantısı da düşündüğünüz gibi uygulama için. Onları geçelim şimdi, pek bir işimiz yok onlarla. Hemen şöyle bir klavyemizin kutusunu açalım. Ben bu klavyeyi açtım. <laughs> Küçük bir baktım. Merakıma yenildim. Hemen direkt şuralardan kutunun anahtarlarını açalım. Şimdi outemu switch'ler var içerisinde. Oldukça sessiz, yumuşak switch'ler. Tıklama ömrü 50 milyon. Her tuş başına 50 milyonluk bir tıklama ömrü var. Şurayı açamadım. Bir saniye. Şimdi burada bir hızlı başlangıç kılavuzumuz var. USB, işte bunları da kullanabilirsiniz diyor. Şöyle bir küçükten buna bakalım.
Dillerimiz var burada. Bu kısımda da pek bir şeyimiz yok. Diller var. Türkçesi var. Türkçesine bakalım. USB noktasına takın. İşte yazılımı falan kullanın. Çalışma gibi falan filan. Bunlarla işimiz yok. Şurada da bir garanti belgemiz var. Yine bir işimiz yok. Klavyemiz bu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu arada ben şunu baktım. Klavyemizin tipine birazdan bakarız hatta ya. Ben bunu bir çıkarayım. Benim normal kullandığım klavyeyle aynı tipi. Yani arasında bir fark yok. Sadece bu bir tık daha ince. Ve bir tık daha nasıl diyeyim küçük gibi geldi bana. Şu şekilde örgü kablomuz buraya muhafaza edilmiş. Bunu bir kenara alalım. Hemen şöyle kutunun içerisinde devam ettiğimiz zaman şurada bir ne denir? Pedimiz var. Ped de demez de bilek desteğimiz var. Metal değil. Plastik. Sert plastik. Ama güzel. Benim hoşuma gitti. Önce kullandığım klavyeye göre bakarsak bu çok daha kibar duruyor. Daha ince, portatif. Bu şekilde bunu da bir kenara koyalım. Onun dışında şurada küçük bir olayımız var. Dediğim gibi gümüş rengindeki tuşlarımız ve bir tane de keycap tuş çıkarıcımız var içerisinde. Bunlara da birazdan bakarız. Bunları da kenara alalım. Kutunun içeriği bu kadar. İçerisinde başka bir şey yok. Garanti belgemiz var. Kullanıcı kılavuzumuz var. Bunu da bir atalım şöyle. Bilek desteğimiz ve klavyemize gelelim. Klavyemiz burada. Hemen şuradaki bantlı kısımlarını açalım. Klavyemizi şöyle bir ayıralım içinden. Şimdi klavyemiz önümüze geldi. Hemen şöyle bir bakalım. Ön incelememizi yapalım. Ucumuz gördüğünüz gibi altın uçlu bir USB. Örgü kablomuz var. 1.8 metre. Sağlam duruyor. Yani pek kolay kolay bir şey olmaz. Şurada bir tutturacağımız var. Bunu kenara alalım. Bu buraya nasıl yapışır diye düşündüm. Manyetik arkadaşlar. Bu bence güzel bir durum. Hani vidalamayla falan uğraşmanıza gerek kalmıyor. Manyetik. Şöyle göstereyim. Kendisi otomatik olarak yapışıyor. Şöyle bir koyduğumuzda değil, ben rahat ettim mi? Şöyle yaparsak şöyle bir tık daha rahat eder. Hani eliniz büyükse, benim elim bir tık büyük. Geriden tuttuğunuzda bileğinize tam geliyor. Ama onun dışında şurayı yapıştırdığımızda benim pek elime güzel uymadı. Kenara alalım bilek desteğimizi de. Klavyemize bakalım. Hemen ön kısmımızda tuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Burada makrolarımız var. F1'den F5'e kadar makro atayabiliyorsunuz uygulama üzerinden. Tuşumuzun, daha doğrusu ışıklarımızın rengini buradan değiştiremiyorsunuz. Rengini uygulamadan değiştiriyorsunuz. Parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ya da bunları ben anlamadım bu arada.
Yani ışıkla ilgili sandım, değil. Büyük ihtimalle modlarla ilgilidir bunlar. FN'le de bu tuşa bastığınız zaman ışıkları komple kapatıp açabiliyorsunuz. Ya da FN'le Windows'a bastığınızda Windows tuşunuz kilitleniyor. Oyunlarda ya da normal şekilde buna bastığınız zaman Windows tuşunuz işlemiyor. Burada 3 tane ışığımız var. Numlock açık kapalı olduğunu gösteriyor. Caps Lock'un açık kapalı olduğunu gösteriyor. Bir de scroll tuşunun kapanıp açıldığını gösteriyor. Şöyle bir etrafına bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı ince bir klavye ve hani hafif. Daha doğrusu hafif denmez buna. Ağır bir klavye ama öyle çok da bir ağırlığı yok. İç kısmımız plastik gibi. Hani metal ama pek bir metalliği yok. Onun dışında bu kısımlar elmas kesim. Elinize rahatsız etmez. Şöyle bir netleyelim. Alt kısmına baktığımız zaman üçer tane silikon bazımız var burada. Sabitleme için güzel sabitliyor. Bir de burada klavyemizi yükseltmek için şeylerimiz, tuşlarımız var. Şöyle bir koyalım. Bir de şu switchlerimize bakalım. Gördüğünüz gibi tuşu sökelim. Red switch. Şu kısımda outemu yazıyor ama onu şu an gösteremeyebilirim. Şurada bir outemu yazısı var. Onun fotoğrafını zaten koyarım büyük ihtimalle. Tuşumuzu geri takalım. Hemen şöyle bir kıyaslama babında benim Blue Switch klavyemi de yanında koyayım. Klavyelerimizi şöyle koyduk. Alttaki Rampage'in Blue Switch'i, üstteki de AOC'un Red Switch'li modeli. Şöyle bir bakın. Şuradaki ışıklarımız haricinde bir Windows kapalı tuşumuzun ışığı var. Bunda yok. Onun dışında tasarımı komple aynı. Bu bir tık daha büyük. Şu enlemesine, uzunlamasına bir tık daha büyük. O da kenarlarda bıraktığı boşluklar yüzünden. Onun dışında tuşlarımız falan da hani tipi aynı. Bunun tuşları bir tık daha küçük. Bununki daha uzun diyelim. Size şunu da söylemek istedim. Elimde hazır iki klavye örneği varken. Bazı uyanık satıcılar şu şekilde yapıyor. Mesela bu klavye LED, RGB değil. Rainbow bir şekilde geliyor. Bu klavye RGB. Bütün tuşlara farklı farklı renkler. Bir tane tuşta 16 milyon renk varken Rainbow kısmında bir tuşta sadece bir renk olur. Bazı arkadaşlar, satıcılar uyanıklık yapıp Rainbow olan klavyelere RGB yazıyor. Buna kanmayın. RGB görmüş olduğunuz gibi bütün tuşların farklı farklı renk veriyor. LED de Rainbow'da sadece bu kadar renk veriyor. Mesela ne yaparsanız yapın bunun renkleri değişmez. Bütün renkleri aynı. Görmüş olduğunuz gibi. Bütün renkleri aynı. Bunun bütün renkleri değişiyor. Bir sesine bakalım.
Şöyle bir yanına gelen aparatımız vardı. Hatırlamış olduğunuz gibi işte gri renginde bir de tuş çıkarıcımız vardı. Hemen bunun da bir kutusunu açalım. Sizlerle birlikte bir test edelim, deneyelim. Kolay kolay açılmıyor bu arada. Bayağı sağlam yapmışlar. Bunu bir keseyim ben. Ambalajı havayla havasını almışlar, öyle kapatmışlar. Çok zor bir şekilde açıldı. Bunu size bir söyleyeyim ilk öncelikle. Tuşlarımız bu şekilde. Normal üzerindeki tuşlara benzer. Sadece kabartmaları böyle bir tık daha şey. Kabartma denmez de ona, işte boya olduğu için bir tık daha farklı geliyor. Sesleri bu şekilde. Bunları bir kenara koyalım. Hatta şunları şöyle bir dizelim. İçerisinden keycap'imizi alalım. Keycap de bu şekilde. Hani sağlam, kırılmaz büyük ihtimalle. Şu klavyemizi bir alalım. Klavyenin üstüne takalım. Bunları bir de üstünde görelim. Şöyle bir tuşlarımızı sökelim. Sökmesi çok kolay arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. İki kısmından da soktuğunuz zaman bir tıkırt tıkırt ediyor. Ucundaki tutamaçla kancalar içine giriyor. Sonra da çektiğiniz zaman kolayca çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hemen yeni tuşlarımızı üzerine takalım. Ben büyük ihtimalle bunları kullanmam. Çünkü normal hali daha güzel gibi geldi. Ama şöyle bir takınca da güzel durdu. Evet, görmüş olduğunuz gibi klavyemiz bu şekilde döndü. Gri halinde. Benim şöyle bir bakınca pek hoşuma gitmedi. Siyah hali daha güzeldi bence. Ama isteyen olursa kullansınlar diye içerisine koymuşlar. Bence güzel bir olay. Klavyemizi bir bilgisayarımıza bağlayalım. Açılışına bakalım. Renklerine ve üzerindeki tuşlarla neler yapabileceğimize bakalım. Ardından uygulamamıza geçeceğiz.
Görmüş olduğunuz gibi bir açılış animasyonumuz var. Işıklarımızın hepsi yandı. Temel ışıklarımız en sonunda kırmızıya döndü ve şu anda kullanıma hazır olduğunu gösteriyor. Işıklardan önce şu FN tuşlarıyla yapabileceğimizi göstereyim sizlere. FN tuşuna basıp Windows tuşuna basarsanız bu tuş tamamen kilitlenir. Buna istediğiniz kadar basın, bu çalışmaz. Bir daha bastığınız zaman tekrardan eski haline dönüyor. FN tuşlarıyla zaten şunlara geleceğiz birazdan. Şuradaki ışıkları göstereyim. Şu anda bastığımız zaman bütün sayıları kullanabiliyoruz, rakamları kullanabiliyoruz. Buna bastığımız zaman sadece üzerine yazan Home, Page Up, Page Down, End, Insert, Delete. Bir de bu yön tuşlarını da kullanabiliyoruz. Bu kısım komple kapanmış oluyor. Artı, Enter, eksi, çarpı ve bölme tuşlarının hepsini kullanabiliyoruz. Kapattım. Caps Lock. Caps Lock'a bastığımız zaman şu anda açık olduğunu gösteriyor. Bir daha bastığımız zaman kapalı. Buradan da scroll'a bastığımız zaman bu da aynı şekilde kapalı açık olduğunu gösteriyor. Şimdi şuradan Fn tuşuyla Fn tuşunun yanındaki güneş ışığına basarsak ışıklar komple kapanıyor. Hani şu anda istediğiniz kadar bir şey yapın, ışıklar açılmaz. Bir daha bastım. Açılıştaki bize verdiği otomatik olarak nefes alma moduna geri döndük. Hemen buradan şu tuşlara basarsak, Fn tuşuna basılı tutup yukarı tuşuna basarsak bir şey olmaz çünkü şu an parlaklığı en yüksek seviyede. Bir alt tuşuna bastım, bir tık kısıldı. Bir daha bastım, bir tık kısıldı. Bir daha bastım, şu an komple kapandı. 3 kademeli. Şu an en yükseğe geri aldım. Hemen uygulamamızı indirelim. Buraya gelip AOC G Tools yazarsanız karşınıza AOC'un sitesi geliyor. Bu siteden sağ üst kısımda Drivers and Software kısmına gelip buradan klavyemizin modelini aratalım. Klavyemizin modeli GK500. Karşımıza GK500 Red çıktı. Bizim klavyemiz bu. Buna girdim. Burada gördüğünüz gibi User Manual, iki tane kullanıcı kılavuzumuz var. İngilizce tabii bunlar. Ve hem normal klavyenin el kitapçığı hem de bu uygulamanın el kitapçığı var burada. Biz direkt sağdaki G menu olan kısmı indireceğiz. Buradaki bizim amacımız bu. Ben indirmiştim. Şu anlık indirmeyeceğim. Uygulamamıza girelim. Karşımıza gördüğünüz gibi zaten diğerleri bağlı olmadığı için sadece klavye geldi. Klavyemize girelim. Burada karşımıza bir mod geldi. Gördüğünüz gibi profilimiz var. Üst kısımda ana sayfamız var. Ana sayfa dediği kısım bu klavyenin kısmı. Üst kısımda klavye, bir de makro tuşlarımızı atadığımız kısım var. Buradan makro atayabiliyorsunuz. Birazdan bunlara da bakarız. Uygulamanın kısmı bu şekilde. Buradan alt tabı devre dışı bırakabiliyorsunuz. Oyun modu açıkken. Mesela oyundasınız. Oyun modu var bunun. Onu açmayı birazdan bakarız tekrardan.
Alt tab'a bastığınız zaman hiçbir şekilde alt tab atmıyor. Onun dışında Alt F4 mesela bunu açtığınız zaman oyun modunda Alt F4'e bastığınız zaman Alt F4 çalışmıyor. Windows'u devre dışı bırakmayı Fn tuşlarını zaten yapabiliyoruz. WASD'de de Fn tuşuna basıp W tuşuna bastığınızda buradaki tuşlar yön tuşlarının yerine WASD, yön tuşları da WASD'nin yerine geçmiş oluyor. Hatta hemen sizlerle şu şekilde bakalım. Şu an görmüş olduğunuz gibi W'muz burada. Buraya basınca W yazıyor. Bu kısmı da birazcık büyütelim. Fn tuşuna basıp W tuşuna bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi buraya yön tuşlarımız geldi. Yön tuşuna bastığımız zaman ise Fn tuşlarımız çalışıyor. Fn tuşuyla tekrar eski haline getirdiğimiz zaman burası döndü. Fn tuşuyla tekrardan Windows tuşuna bastım. Hatta açalım. Şu an görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Buna basıp Fn tuşuyla Windows tuşuna bastığım zaman çalışmıyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu tekrardan açalım şu anlık. Mesela alt tab'ı falan buradan tekrardan ayarlayabiliyorsunuz. Hatta şöyle bakalım sizlerle birlikte. Alt tab'ı açtım. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde alt tab açılmıyor. Alt F4'ü açalım. Mesela alt tab'ımız açık şu an. Alt F4 bakın görmüş olduğunuz gibi kapatmıyor. Çünkü kapattık, devre dışı bıraktık. Videoyu çektim. İşte kesme biçme kısmındaydım. Yanlışlıkla klavyeyi kullanırken rengi söndü. Şunu gördüm. Özelleştir kısmında herhangi bir tuşa tıkladığınız zaman burada makro yöneticisi, multimedya, pencere yönetimi, metin düzenleyici ve altındaki bir sürü olayı kullanabiliyorsunuz. Mesela makro tuşu olarak ben Fn tuşuna, F1 tuşuna daha doğrusu çift tık atayabiliyorum. Ateş düğmesi, kısa yol atayabiliyoruz. Windows anahtarı. Onun dışında multimedyada şarkıyı başlat, şarkıyı durdur. Önceki parça, sonraki parça, sesini aç, sesini kıs, komple kapat. Bunların hepsini buraya makro şeklinde atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonradan gördüm bunu, videonun arasına sıkıştırayım dedim. Gözümüzden kaçmış. Hemen uygulamamızın bir üzerindeki duyarlılık kısmına bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi yoklama oranımız var. 125 Hz, 250, 500 ve 1000 Hz. Bununla ilgili pek bir bilgim yok. O yüzden pek karışmayacağım o kısma. Tekrarla gecikmeye bakalım hemen sizlerle birlikte. Görmüş olduğunuz gibi 0, 3, 6 ve 9 var. Bunu size şu şekilde gösterebilirim. Buraya geldik. Mesela şu an 3'te. Ben bir tuşa basılı tuttum. 3 saniye sonrasında tuşu hızlı şekilde devam ettirmeye başlıyor. Aynı şekilde geri silme tuşunda da bastım. Birazcık bekletiyor. Sonrasında silmeye başlıyor. Eğer bunu sıfıra alırsanız o aradaki beklemeyi komple yok edersiniz. Yani bastığım anda basmaya başladı görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında burada tekrarlama oranımız var. Bu da şu demek. Mesela ben bunu en yavaşa çektim. Bir yazı yazdığımda, bir tuşa basılı tuttuğumda bu hızlı hızlı yazmanın hızını ayarlıyorsun. Hani seri bir şekilde yazmanın hızı ayarlanmış oldu. Şu anda tek tek basıyormuş gibi. Eğer bunu en hızlı moda alırsam Bastığınız anda daha da hızlı yazmaya başlıyor. Olay tamamen bu. Bu kısımda işimiz yok. Burayı bir iptal edelim. Hafif FX ve hafif FX senkronizasyonu diye bir iki kısmımız var. Buradan 3 tane modumuz var. Bu 3 modu buradan direkt kullanabiliyorsunuz. Tek renk, rastgele ve buradaki hızını, parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Ana modumuza geldik. Şimdi klavyenin üzerinden en başta gösterdiğim modları buradan tek tek kendiniz ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Titreşim oranı şu şekilde göstereyim hemen. Dalgalanmamıza bakalım. Mesela bastığımızda dönüyor. Ben bu titreşimi yavaşa alırsam daha yavaş, daha böyle pürüzlü gibi gözüküyor. Daha da hızlıya alırsam her zamankinden daha hızlı gitmiş oluyor. Parlaklığı da zaten biliyorsunuz. Normal parlaklığını ayarlıyorsunuz. Statik mod sadece dümdüz bir şekilde yanıyor. Ya buradan istediğiniz gibi renk verebiliyorsunuz ya da buradan hazır renklere basarak rengimizi seçebiliyorsunuz. Bu arada buradaki yaptığınız bütün şeyler ya da klavyeye bastığınızdaki şu an gözükmüyor da modlardaki şeyler monitörümüzde de gözüküyor. Bu uygulamada gözüküyor. Statikten sonra nefese bakalım. Görmüş olduğunuz gibi hafiften yanıp sönmesi. Tabi burada titreşimi hızlıya çekerseniz daha hızlı olacak. Bazı modlarda zamanlayıcılar var. Zamanlayıcıya gelip mesela 15 dakika, 30 dakika ve üstüne saat saat çıkıyor. Eğer bunu ayarlarsanız 15 dakika boyunca mesela ayarladım, bu mod kalacak, sonrasında kapanacak. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Pek gerek var mı? Bence yok. Tekrardan renk seçebiliyorsunuz. Burada nefes var, hani kapanıp açılıyor ya da rastgele yaparsanız her kapanıp açıldığında renkler değişmeye başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi yeşil, mavi. O aralıkta belli bir hızda, mesela bunu hızlı yaparsanız daha da hızlı değişir. Hızlı hızlı buna bakalım. Tepki. Mesela bu modda da bizim tıkladığımız zaman etrafındaki tek tuşun yanması. Görün. Şunu da göstereyim. Mesela P'ye basıyorum. Orada P'deki yanıyor. U'ya basıyorum. T'ye basıyorum. Y'ye basıyorum. Burada da görebiliyoruz hangi tuşlara basıldığını. Yine tek renk, rastgele. Görmüş olduğunuz gibi burada bir modumuz yok. Hani süre koyamıyorsun. Bazı modlarda var sadece. Buna bastığım gibi de bütün tuşlarda farklı renkler yanıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir yeşil yanıyor, bir mavi yanıyor. Tepkiden sonrasında dalgalanmamıza bakalım. Bu ortadan kenarlara doğru bir dalgalanma. Bastığımız zaman etrafa doğru dönüyor. Bunu rastgele yaparsak görmüş olduğunuz gibi her bastığınızda bu şekilde renkler farklı farklı yanıyor. Radarımız var. Burada yeni bir özelliğimiz geldi. Dönüş saat yönünde ya da saat yönünün tersinde. Mesela şu an sağ tarafa dönüp geri döndüğü için saat yönünde, ters dersek de soldan sağa doğru dönüyor. Rengimiz var. Tek renk ya da rastgele bu şekilde görüntü. Radardan sonra havai fişeğe bakalım. Bu bastığımız zaman etrafındaki tuşlar, bu arada elinizi çekmediğiniz sürece o tuş ve etrafındakiler yanmaya devam ediyor. Şöyle göstereyim.
Aynı şekilde monitörden de görebiliyoruz zaten hangilerinin yandığını. Tekrardan rastgele dersem o tuşlarda farklı renkler atıyor. Bazı modlarda her tuşun bir kendine özel rengi var. Mesela şu an A'ya basıyorum, etrafı ve şurası turuncu, bu kısımlar kırmızı. Ama bazı modlarda da bastığım zaman bu kısma farklı renk atıyor. Bunda her tuşun bir kendine özel rengi var. Göz kırpmaya bakalım. Bu hızlı hızlı alarm modu demiştim ben bunu. Hızlı hızlı kapanıp açılıyor. Rastgele dersek de her kapanıp açıldığında rengi değişiyor bu kısmın. Yeşil oldu, mavi oldu. O kısımda değişiyor bu şekilde. Dalgaya bakalım. Bu soldan sağa yine saat yönümüz var. Soldan sağa saat yönü, sağdan sola saat yönünün tersi oluyor. Rastgele yaparsak da görmüş olduğunuz gibi az önce dediğim olay. Mesela az önce kırmızı yanarken şu an bütün renkler yanıyor bu kısımda. Saat yönünü ters dersek sağdan sola dalgalar geliyor. Özel kurulumda şu şekilde. Buradaki ekranımızdaki klavyeye tıklayıp oradaki klavyeye buradan seçtiğimiz tuşu verebiliyoruz. Mesela ben geldim, yeşil yaptım ve G'ye yeşil atadım. Sonrasında geldim, maviyi seçtim. Enter tuşuna mavi atadım. Bu şekilde burada görüyorsunuz. Burada da var. Her şekilde klavyemizin tuşlarına farklı farklı renkler atayabiliyorsunuz. Konser çemberlerimiz var. Ortadan kenarlara doğru geliyor. Yine saat yönü tersi de kenarlardan ortaya doğru geliyor. Rastgele şekilde de ışıklarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ya da kendiniz seçebiliyorsunuz. V dalgası da sörf dalgası <laughs> diyebiliriz buna. Tek yönlü tek tuşlar yanıyor. Yine aynı şekilde rastgele derseniz de bütün renkler farklı farklı yanıyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ürünümüzü açtık, uygulamasına baktık, test ettik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. İyi günler, iyi akşamlar, günaydın, artık hangi zaman diliminde izliyorsanız kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.